Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin YT. Bu videoda sizlerle birlikte Dragon City'de yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlere Dragon City'de ejderha türleri hakkında bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ejderha türleri nedir, nasıl elde edilir rehber videosu çekeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu ışığı da bir yakayım da. Heh, evet. Bugün teyzemlerdeyim arkadaşlar. Hani iş için İstanbul'a tekrar geldim. Bugün dediğim gibi ejderha türleri nedir? Onun hakkında bir video çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ejderha türü dediğimiz olay ejderhaların kendi içerisinde özel güçlere, birbirinden farklı özelliklere ayırdığımız bir tür diyoruz. Yani türün kelime anlamı ya da bu tarz bir anlama sahip arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyundaki ejderha familyalarına, ranklarına, kümelerine bir bakalım arkadaşlar. Şimdi küme nedir? Öncelikle ejderhaları birbirinden ayıran bir rank sistemidir arkadaşlar. Ejderha kitabına geldiğimiz zaman ki oyunun zaten ana kısmı ejderha toplamaya dayanıyor. Ejderhalara buradan geliyorsunuz. C, R, Very Rare, Epic, Legendary, Mystic ve Hero olarak 5, Mystic olarak 6'ya ayrılıyor arkadaşlar. Belirli filtrelerde ejderha aramak için ejderha kitabını bu şekilde kullanabilirsin. Sahip olunmayan, listede hiçbir sahip olmayan ejderhayı filtreleyebiliyorsunuz şu alt kısımdaki tümünden. Sahip olunan da listeye geçmişte veya sahip olunan ejderhalara göre filtreler diyor arkadaşlar. Yetiştirme sonucu olarak elde edilebiliyor bu çiftleştirme. Bunlar da herhangi bir zamanda mağazadan satın alabiliyorsun. Bu da bir kart paketi ve bir koleksiyon tamamladığında ödül olarak verilebilen ejderhalar var. Şimdi arkadaşlar, hazırsanız başlayalım şimdi. Oyundaki bir sürü familya olduğunu düşünüyorsunuz. Aslına bakarsanız belirli familyalar güçlü arkadaşlar. Şimdi bir hero'lar var. Hero'lar oyundaki en güçlü ejderhalar arkadaşlar. İşte kahraman olarak geçer. Kahramanlar oyunun en yüksek canlı, seviyesi, hasara sahip ejderhaları. Bunlar eski kahraman türleri. Eski kahraman türlerde özel saldırılar yoktur arkadaşlar. Özel saldırılar sadece şeyde vardır. Vipero'larda vardır. Bir de birkaç tane nadir Hero'da vardır. Şimdi arkadaşlar, öncelikle başlayalım. Şimdi bunlar Dragon City'nin normal koleksiyonluk şeyleri. Hani epikler, işte cartlar, curtlar, epikler, legendary'ler falan. Bizim ihtiyacımız olan şey legendary, mystic ve şeyler. Legendary, Mystic ve Hero'lar arkadaşlar. Vampir ailesi. Vampir ailesi arkadaşlar gördüğünüz gibi belirli zamanlarda elde edilebiliyor. Tekliflerden, mağazalardan, şeylerden. Ve bunların becerileri hakkında arkadaşlar sürekli şey olan bir durum söz konusu. Beceri dediğim şey ejderhanın hasar, yani savaştayken vurduğu yetenekler. Bu yetenekler arkadaşlar çok değişkenlik gösterebiliyor. Yani bu türleri açıklayayım sizlere. Ücretsiz rastgele değişim bunu izler diyor. Rakipten can puanı çalar diyor arkadaşlar. Vampirlerin çok özelliği zaten burada aktif ve pasif olarak ikiye ayrılan yetenek ağacımız var. Aktif olarak rakipleri sürekli saldırı yapıp hasar vuran saldırılara biz aktif diyoruz. Pasif olan ise sadece koruma, defans, rakibin saldırısı olduğunda iki hasar verme şansı, rakibin canı azalan nakavt etmek için ekstra tur, ebediler. Zaten bakın arkadaşlar. Burada sizlere tüm ejderha becerilerini gösteriyor. Titan kalkanı, Titanlar 2.
Titanlar nedir? Hemen sizlere onu da açıklayayım arkadaşlar. Buradaki her gördüğünüz şeyi sizlere göstereceğim. Titanlar arkadaşlar oyundaki korunma kalkanlı gelen ilk ejderha türleri. Bunlara biz Titan diyoruz arkadaşlar. Titanlar zaten oyundaki korumayla alakalı. Bir zaman Dragon City'nin koruyucusu olan Titanların elektriksel falan cart işte hikaye yazmışlar bana. Bunlar kısacası korumalı ejderhalar. Yani ilk saldırıdan etkilenmiyorlar kesinlikle hiçbir zaman. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Titanların becerileri de pasif, %100 koruma. Karma birliği arkadaşlar rakibin saldırısından soğurma ve soğurma dedi, kaçma anlamında soğurma. Engelliyor mesela. Kaçıyor sürekli. Ondan sonra çarpı 2 hasar veriyor. Hemen karma birliği ejderhalarına da sizlere göstereyim arkadaşlar. Karma Birliği ejderhası gördüğünüz gibi bunlar oyundaki güçlü familyalardan bir tanesi. Bu ejderhalar saldırılardan kaçıyor arkadaşlar. Bu saldırılardan kaçma olayı da siz zaten videolarda görüyorsunuz. Usta Karma gibi hero'lar, Usta Karma hero'su ve bu familyadaki bütün ejderhalar Tunga Kış Karması da dahil olmak üzere arkadaşlar bütün saldırılardan kaçıp ekstra turla saldırı yapabiliyorlar. Ve saldırı yaparken de kritik atıyor ve special skills yani özel beceri saldırıları ekranda beliriyor. Yani aslına bakarsanız çok güçlü bir familyadır kendileri. Karmalar da bu şekildeydi arkadaşlar. 2x hasar veriyor. Ebediler de arkadaşlar. Ebedileri zaten göstermeyeceğim çünkü benim videomda görüyorsunuz Ulu Ebedi Ejderhası. Mesela atıyorum ejderhanızın canı, rakibin ejderhanızın canı mesela atıyorum tek atacaktı, tek atmadı. Ona knockout saldırısı veriyor ve size iki tane saldırı hakkı veriyor. Bu knockout saldırısıyla da ejderhayı tekleyebiliyorsunuz. Plazma kolonisi de vampirler için üretilmiş anti-counter ejderhalardır. Plazmaları da sizlere tasarımlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama şuraya ejderhalara gelelim. Bende de plazma var. Done yapalım. Arkadaşlar bu tarz plazma ejderhaları şey yapar. Mesela atıyorum vampir sizden can çalmaya çalışıyor. Vampir, ben bir vampirim. Gururlu vampir ejderham var. Gururlu vampirle size vuruyorum. Vururken can çalmaya çalışırken çalamıyorum. Kendince kaç aldığım can puanıyla kendime hasar veriyorum. Plazmalar vampirlerin counter'ı kısacası arkadaşlar. Bendeki de yüksek RP plazma güçlü bir ejderhadır bu arada bu. Pasife geliyorum. Plazma kolonisi kutsal ışık yapanı iyileştirir. Bunlar normal. Hani normal ejderhalarda bulunabilecek special skills'lerde arkadaşlar. Bunların çoğu aktif ve pasif olmak üzere şeye ayrılıyor yani. Familyalara özel olan saldırılar. Familya dediğimizde ejderhanın türleri. Bunlar da kendi içinde ayrılan, özelliklere ayrılan özel ejderhalar. Vampir ailesi çift ikizler var. Kullanıcı iyileştirir, müttefikleri iyileştirir, kullanıcıyı değiştirir ve hasar verir. Çift kadar. Çift ikizler ne abi? Hemen göstereyim. Çift ikizler çift algı. Çift ikizler arkadaşlar. Şöyle koleksiyonlarımıza geliyoruz. Çift ikizler arkadaşlar Titanlar, Karma Birliği neredeydi? Çift ikizler. Hah, burada arkadaşlar, çift ikizler, çift algı gibi ejderhalara, işte çift algı. Bunun kardeşi var bir de. Onlara deniyor arkadaşlar. Ataklara baktığımızda zaman çalma var. Bu ekstra tur verip birden fazla vuruş yapan bir saldırı ve çift reboundla kendine çok hasar veriyor ve karşı tarafa hasar veriyor. Mükemmel bir ejderha diyebiliriz. Çok güçlü bir ejderha arkadaşlar. Bilmeniz gereken ejderha türleri bu kadar. Hani koleksiyonu tamamladığınızda ise iyi ejderha ödülü verse keşke daha tatlı olurdu. Bu da çift parlamento, onun kız versiyonu, dişi versiyonu arkadaşlar. Dişi diyeyim. Onun dışında işte bu da dediğim gibi bu şekilde hasar vuruyor. Umarım videolar size faydalı olmuştur. Benim size buradaki oyundaki bilgileri aktarmak görevim arkadaşlar. Tamam, şimdi şuradan hemen bir bakalım. Çift ikizler büyük hasar verir, kendi yara alır. Rakipten The Walking Dead'lere gelelim şimdi. The Walking Dead'ler arkadaşlar oyunun bir firma The Walking Dead TDV yani TVD firmasıyla yaptığı, zaten hepimizin bildiği zombi dizisiyle yaptığı anlaşma sonucu getirdiği marka ejderhalar. Marka ejderhaları biz şuna ayırıyoruz. Marka ejderhalar benim kendi koyduğum bir ad. Normalde öyle bir ejderha adı yok ama marka ejderhalar demek istediğim bir dizinin, bir karakterin, bir film evreninden gelen ejderhaları biz marka ejderhalar diyoruz. Marka ejderhalarda arkadaşlar çok fazla hani kendine has sahipleri var. Rakiplerden can puanı çalabiliyor. Fazladan dönüş verme şansı işte tur, ekstra tur verme şansı. Sığınakta önüne bir tane kalkan atıyor, 3 tane. O rakibi her vurduğunda hasar puanı yarı düşüyor. Hani verdiği hasarı azaltıyor. Kalibrasyon da arkadaşlar tüm rakiplere hasar veriyor. Güvenli bölge huzuru tüm müttefikleri iyileştiriyor. Komple bütün kendi arkadaşlarına iki ejderhaya da can basıyor. Pala kargaşası işte kendine vuruyor, karşıdakine vuruyor. Yine bir tane daha marka ejderhası var. Vahşiler. Vahşiler arkadaşlar Berserker animesinden gelen Guts ve adını unuttuğum bir tane arkadaş vardı. Neyse, çok da önemli değil. Berserker animesinden gelen marka ejderhalar kudurma saldırısı. Bu ejderha vurdukça vurdukça hasar arttıran bir ejderha ve her vahşi ejderhası bir tane spesyal skill'e sahiptir. Özel saldırı, özel beceri sahiptir arkadaşlar. Hepsinin kendine has yetenekleri mevcuttur. Ee, bu duruma hasarı düşük ama ekstra tur veren bir saldırı. Bedevi derbisi 3-5 defa vurur. Öfke kökleri ücretsiz rastgele değişim puanı ister. Miv presi kullanıcı sağlığı düşük olduğunda daha hasar daha yüksek olur. Yani kefaret kurttaki işte toplu hasar vuruyor ya. Canı düşükçe o kadar çok hasar vuruyor kendine vurursa ama burada sadece sağlığı düşükse daha hızlı vuruyor. Yozlaşmış türleri de arkadaşlar Titanlarla vampirlerin birleşmesine çıkan familyalar. Son nefes, çivi fırlaması tüm rakiplere hasar vurma şansı verir diyor. Bunlar da klasik ilahi kurban delilik gibi gibi birçok normal special skills'ler bunlar arkadaşlar. Yani Voodoo'nun şeyi var, destek çağrısı, rastgele bir yetenek başlatır. İlk hamle rastgele bir rakibe vurur. Hani bu saldırılar çok da önemli değil. Bunları bilmeseniz de olur. Çünkü bunlar o kadar önemli değil. Önemli olan yukarıdakilerde. Şimdi hemen yozlaşmış ejderhalarımıza geçelim arkadaşlar.
Yozlaşmış türleri vampirlerle titanların birleşiminde olan can çalabilen kalkanlı ejderhalardır. Bu ejderhaların skillleri de sadece can çalıyor. Çok bir özelliği yok. Bir de koruması var. Yani bu kadar da arkadaşlar special skills'ler. İkinci bölümünü çekelim istiyorsanız. Lakin işte çok fazla special skills var gördüğünüz gibi. Hani bunun rehberini şimdi bu ejderhalar nasıl elde edilir? Arkadaşlar bu ejderhaları hani belirli bir noktada etkinliklerde elde edebilirsiniz. Mesela bazen buraya gelebilir. Ya da bazen başka bir yere gelebilir. Bazen pasta geri dönen oyunculara verirler. Hani demek istedim o arkadaşlar. Bazen veriyorlar da veriyorlar yani öyle söyleyeyim sizlere. Hani veriyorlar da veriyorlar, veriyorlar da veriyorlar. Öyle çok da bir ağam şahım böyle elde etme olayı yok yani. Ya para yatırarak alabilirsiniz. Belirli zamanlarda adalarda koleksiyon olarak hani şey item olur ya mesela etkinliklerden de gelebiliyorlar. O tarz ejderhaları o şekilde alabilirsiniz ya da takasla da alabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Yani bir şekilde elde edilebilirsiniz yani. Alaaddin ejderhası burada. Şunu da bir besleyelim demek istedim arkadaşlar yani öyle çok şey kolay elde edebilen ejderhalar değiller. Hani benim size tavsiyem önce normal legendary yapın. Hani normal legendary'leri yıldızlayın sonra şey yapın. Hani normal legendary'leri yıldızladıktan sonra uğraşın bunlarla. Önce bir oyunda belli bir tecrübe kazanın sonra güçlendirin hero yarışı falan yapın yani. Ya birkaç hero'da da mesela özel saldırılar olabiliyor arkadaşlar dediğim gibi. Onlar da nadir hani. Mesela Ulu Komutan'da iki tane özel saldırı var diye hatırlıyorum. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Ya bazı hero'larda oluyor arkadaşlar dediğim gibi. Hani öyle çok iplemenize gerek yok yani. Çünkü bulabilirsiniz. Zor değil. Dediğim gibi. Arkadaşlar yani çok sıkıntılı değil. Şimdi telaşımızı isteyelim. Biraz telaş kazanalım. İste dedim. Beş taşımı aldım. Dediğim gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz bu ejderhaları. Elimden geldiğince yavaş yavaş ve tane tane anlatmaya çalıştım. Hani umarım siz de anlamışsınızdır. Bu ejderha familyaları zaten basit yani anlaması. Zor değil. Haberiniz olsun. Ya şimdi savaşalım. Şöyle bir 1140 böyle yapalım. Azrael 56 seviye 222 mi canım? Mesela bakın bu yozlaşmış bir ejderha. Tasarımlar çok tatlı bu arada. Bendeki de ebedi. Yani Special Skills'e Supernova yaptım mesela. Şu an vermedi, nakat vermez zaten.
3 3000 vurduk. Meteor yağmuru 35.993. 6050 0 0 86 hız çarpması 5213. Bakın mesela avantajların videosunu çekmiştim zaten arkadaşlar. Onları izlemek istiyorsanız kanalda Guide rehber serisi var. Bilginiz olsun. Bana videoyu beğenmeyi de unutmayın. Discord sunucumuz açıklama kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Süpernova yapalım. 85.575, 980 2948, 184.311. Güzel bir şekilde süpernova yapalım şöyle. 87.670, 55.582 diyelim. 91.164, 57.768 süpernova yapalım arkadaşlar. 87.843 vurduk. 90.720. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi. <clears throat> Yani bu eğitim videosu bu kadar da hani Guide videosu, rehber videosu arkadaşlar. Çünkü Dragon City'de zaten special skills'ler çok belirli bir şekilde özel beceriler, hani ejderhaların türleri ve ayrımı açıklanmış zaten. Hani basit bir şekilde bunları izleyip de görebilirsiniz. Öyle çok zor bir şey de yok. Yani dünyanın en kolay şeyi zaten ejderha türlerini ayırt etmek, yozlaşmışlar. Karmalar, The Walking Dead'ler, Berserker ejderhaları, vampirler, Vampirler 2, aynı zamanda Vampirler 2, karmalar, çift ikizler, yani 8 tane ejderha türü var neredeyse saydığım ve bildiğim. Yani bu sebepten ötürü çok rahat bir şekilde yani öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öyle çok zor bir şey değil. Yani görüşürüz Memoli. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde. Hani kuyruklu yıldız çarpması yapalım 144K temiz bir şekilde. Hani eğitim videosu bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra full savaş yapıp normal gameplay'ime devam edeceğim. Hani eğitim videosu kolaydı. Special skills'leri kazanmak istiyorsanız da belirli noktalarda, belirli zamanlardaki etkinlikleri takip etmeniz gerekiyor. Bazen etkinliklerde veriyor, bazen çiftleştirmelerde veriyor, bazen pasta geliyor. Yani şimdi Bodyguard ejderhaları falan da geliyor da kozmikler de var mesela, aşkınlar da var. Onları işlemedim. Onların klasik saldırıları var. Ben direkt önemli olan ejderha familyalarını işledim arkadaşlar. Onları da işlemek istiyorsanız da işleyebiliriz. Sıkıntı yok ikinci bölümde. Şu an rehber videosunun 6. ya da 5. bölümü falan oldu. Bir sonraki video yıldızlama ve ejderha çağırma falan olacak. Yeni oyuncuların bilmesi gereken bütün özel saldırıları anlattım zaten arkadaşlar. Birbirlerine vuruyor. Heal basan var, topluca vuran var. Kendine can basıp topluca karşıya vuran var. Yani demek istediğim o arkadaşlar. Hani kolay yapabilirsiniz.
Bu şekildeydi. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ki sonraki videolarda da zaten yine eğitim videolarına devam edeceğiz. Ki zaten Dragon City'de çekilebilecek ne kadar çok içerik varsa hepsini çekeceğim. Yani şu şu nasıl yapılır, şu ada nasıl oynanır falan filan diye bir sürü çekmem gereken hala video var. Sıkıntı yok yani. Saat de 7.30 olmuş, 7.30 gibi çekiyorum ben bu videoyu. Zaferimizi de isteyelim şöyle. Bütün arenayı winledik. Şimdi etkinlik ödülümüzü de alalım. Güzel auto de aldık. Böyle şunu da kapatayım hemen. Umarım çok fazla hızlı konuşmadan sizlere derdimi tane tane, entelektüel ve kolay bir şekilde anlatabilmişimdir ve kendimi iyi ifade edebilmişimdir. Kelimelerimi seçerken elimden geldiğince basit bir dili bir çocuğun anlayacağı kadar her türden yaştaki insanın anlayabilmesine kadar anlatmaya çalıştım yani. Hani umarım siz de anlamışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince dediğim gibi sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yani 329K kritik oldu, güzel. Tekrar Konfluensiyon akım ne kadar? 307K güzel. Yani demek istediğim gibi arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere anlatmaya, bir şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Bir sonraki videonun konusu da zaten rahat kalın. Bir şeyler yapacağız. Oğlum nasıl oldu la? Karmayı şey yaptım da çarptım da. Böyle kudurma yapayım da sen direkt öl. 154K güzel vurdu. 3940 zafer geldi. 209K canımız var bu arada. Çok güçlü bunun canı. Bu can açısından çok güçlü. Ama yok ha, güçlü değil çünkü biz bunu yükselttik, şimdi hatırladım. <laughs> Ben de diyorum niye bu kadar fazla vurdu. 304K vurduk güzel bir şekilde. 5 taşı vuralım şöyle, temizinden aldık. Bundan sonra da bir felsefe videosu hazırlayacağım. Ondan sonra savaş yumruğu yapalım. Engellendi. 39.405, 81.190, 36.891, 73.339 vurduk güzel. Süpernova güzel. 73.340 Süpernova. Süpernova yapalım. Yozlaşmışlar gördüğünüz gibi hani can çalamıyorlar hani şey olduğu zaman, harp plasma olduğu zaman hani herkes, bütün ejderhalar birbirlerini kanserlayacak bir sistem geliştirmişler. Çok fazla ejderha var hani 1000 tane yakın ejderha var arkadaşlar. Bu sebepten ötürü 5 yani 1100 küsür ejderha mevcut. Bu 1100 küsür ejderha da zaten birbirlerini counterlayan elementlerle dolu. Ne kadar çok çeşitlilik o kadar çok eğlence. Açık konuşmak gerekirse oyun daha eğlenceli bir hale geliyor arkadaşlar ki bu da bence çok güzel bir şey.
Savaş yumruğu 84.123. Savaş yapalım. 6741. Kader zincirleri bekle dedim. Şunu şuraya çekelim. Yıldız çarpması yapalım. Şimdi 80.616 güzel bir şekilde geldi. 97.475. Fırtına geldi. Süpernova yapalım şöyle. 67.531 güzel. 32.148 geldi. Yıldız çarpması yapalım. 66.990. Bu tarz ejderhalarda etkinliklerde verilen basit legendary'ler. Yani yıldızlayın diye. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmadan önce de bir koşucu gameplay de yapalım. Onu da görün. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Çünkü çok işim var. Ondan sonra 7.30 oldu saat. Oh, ben şimdi işe gideceğim. Saf enerji yapalım sana şöyle. Aha Pepe. <laughs> Pepe koymuş adını. Çift dalganın dişi halini bilmiyorum ben. Normal çift dalga. Oo, ikizler bakın. Ejderha koleksiyonunu anlattım ya. Çift ikizler geldiler bir şaka gibi şu an. Harbici bayağı iyi. Bak knockout saldırısı yaptım mesela. Gördünüz, tık bitirdi. Yani ejderhaya yakın bir hasar vuruyor. Atıyorum 20K canı kaldı öyle. Baksana şuna. İkizler çok güzel bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Hani tasarım olarak kardeş olmaları çok hoş. Dragon City bir markalar. Böyle savaş yapalım. Güzel. Tamam, şimdi Koşucu Adası gameplay'ime geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu yüklemeye geçeceğim direkt. İsteyelim hepsini. Güzel. 16 yıl fullledik bütün görevleri. Demek istedim o arkadaşlar. Dragon siz zamanla oynarsanız zaten çektiğim videoların rehberlerini izleyerek de siz de çok güzel bir şekilde hani bilgilenebilirsiniz. Zaten 100 tane rüzgar gül toplayınca bitiyor mevzu. Bahis kolay. 10 tane kolayca şöyle bir odak yapayım da 33, 47, 100 tane toplasam yeter. Bundan sonra daha vermiyor zaten fazla. Daha fazla vermiyor lakin biz almasını biliriz dedik. Tamam, şöyle yapalım. Koşucu adasından da bedava hero alabilirsiniz arkadaşlar. Hani çok oynamanız gerekiyor lakin. Oyundaki görevleri yapıp oynamanız gerekiyor. Oyun size oynadıkça ödül veriyor zaten. Hani oyunun sistemi bu şekilde. Tabii para yatırıp da bir şeyler halledebilirsiniz. O da zor değil yani. Onu da halledebilirsiniz. Dünya.
Tam 100 tane olmuş zaten ya. 100 taneden sonra vermiyor daha. 100 taneden fazla daha vermiyor. Ne alaka kanka? Sana tıklamadım ki, sen niye açıldın şimdi? Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Daha fazla videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Kendinize çok dikkat. Hoşçakalın ve bay bay dostlarım.